Oruç Rabbin ihsanı, bildirildi fermanı. Günahları eritir, on bir ayın sultanı.
Ramazan ayının on birinci gününden hepinize selam olsun arkadaşlar.
Cıvıl Cıvıl Ramazan programına hoş geldiniz arkadaşlar.
İsmail, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne güzel okudun manini. Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Seni gördük, daha iyi olduk. İsmail'cim, seni tanımak istiyoruz. Bize yaşını söyleyebilir misin?
on yaşındayım.
on maşallah. Peki kaçıncı sınıfa gidiyorsun İsmail?
Beşinci.
beş. Ne güzel.
Peki beşinci sınıfta en çok hangi dersi seviyorsun? Daha hangi?
Spor ve matematik.
Spor ve matematik. Sen de futbol peşinde koşturuyorsun o zaman, değil mi?
Evet.
Maşallah, maşallah. Peki bu arada camiye gidiyor musun? Kur'an derslerine katılıyorsun.
Evet. Evet.
Kur'an okumayı biliyor musun?
Evet.
Maşallah, çok güzel.
Sunay abi, bugünün bilmecesini ben çok merak ediyorum. İsmail arkadaşımıza çekmesini rica edelim mi?
Hazırsa İsmail arkadaşımız, o zaman
Evet.
Tamam. Davulu alalım.
beraber davulu bırakıp Ramazan takvime gidip, nerede on birinci günümüz? Ver bakayım. Buyurur.
Ramazan ayında çokça yapılır, sevapları kat kat artırır. Biri okur, biri dinler. Bunu duyan melekler bir bir gökten iner.
Hmm.
Aa, ne güzel bir soru.
Acaba bir tahminin var mı?
Ee,
Ekran başındakiler için de tekrardan bir sesli bir şekilde okuyalım istersen. Sen de orada tahminini yürüt. Ramazan ayında çokça yapılır, sevapları kat kat arttırır. Biri okur, biri dinler. Bunu duyan melekler bir bir gökten iner.
abi, tamam, ta, geldi, geldi.
Geldi mi aklına bir şey? Arkadaşlar sizler de bu arada YouTube'un chat bölümüne cevaplarınızı, doğru tahminlerinizi yazabilirsiniz. O zaman İsmail bir tahmin alalım istiyorsan senden.
Ee, mu- mukabele.
Nedir cevabımız acaba? Mukabele.
Mukabele dedi İsmail. Acaba doğru mu ki? Tahmini olan var mı? Tamam, bir tahmin alalım o zaman Sunay abi.
Aynısını diyorum, mukabele diyorum.
Mukabele.
Mukabele diyor arkadaşımız.
Bence de.
Sen de mukabele diyorsun. Evet. O zaman cevabımızı görebilmek için seni yapbozumuzun yanına alabilir miyiz?
Evet, yapbozumuzun rengi açık olduğu için biraz zorlanıyor İsmail. Tamam. Evet İsmail'cim, seni şöyle yanıma alabilir miyim? Cevabımız neymiş senden alalım.
Mukabele.
Cevabımız mukabeleymiş. Yani doğru bildiniz arkadaşlar. Tebrik ediyoruz. Bir alkış alalım. İsmail'cim, Ramazan ve Sultan arkadaşlarımız mukabele hakkında bakalım bize neler anlatacaklar. Hep beraber dinleyelim. Tamam?
Tamam.
Abi, abi neredeydin? Kaç saattir seni arıyorum evde.
Ha Sultan, ben sana haber verdim sandım kardeşim. Kusuruma bakma. Biraz alelacele çıktım evden. Mukabeleye yetişecektim.
Niye? Mukabele nereye gidiyor ki? Sen niye yetişeceksin mukabeleye?
Yok kardeşim, öyle değil.
Ha, yetişeceğim dedin ya. Ben de zannettim arkadaşın mukabele. Ee, o zaman mukabele arkadaşın değilse nedir abi?
Mukabele Kur'an'ı baştan sona okumaktır kardeşim. Özellikle Ramazan aylarında her gün bir cüz okuyarak bayrama kadar bütün Kur'an'ı baştan sona, oku- sona okumaktır.
Aa, öyle mi?
Evet kardeşim. Ramazan'da Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam meleki, meleği ile her gün mukabele okurlarmış. Mukabele bir kimsenin Kur'an'ı ya ezberden veya kitaptan açıp yüksek sesle okuması ve onu dinleyen topluluğunda sessizce Kur'an'ı takip etmesidir.
Aa, ama o zaman sen nereye gittin şimdi mukabele okumaya?
Camiye gittim kardeşim. Camide hoca okudu, ben de oturup Kur'an'ımı takip ettim.
Çok güzel abi. O zaman ben de bir dahakine gelebilir miyim seninle?
Kar- İnşallah kardeşim, neden olmasın? Çok güzel oluyor. Ben severek gidiyorum her seferinde. Hem böylelikle Ramazan ayının otuz gününde tüm Kur'an'ı okumuş oluyorum. Yarın seni de alayım yanıma.
Yaşasın. O zaman yarını iple çekeceğim.
Anlaştık kardeşim.
Anlaştık.
Ramazan ve Sultan arkadaşlarımız bize mukabele hakkında çok güzel bilgiler verdiler, değil mi İsmail?
Evet.
Peki, konumuz mukabele, yani Kur'an-ı Kerim okumak. Ee, İsmail'cim sen Kur'an okumayı biliyor musun acaba? Önce onu soralım.
Evet.
Peki Kur'an-ı Kerim'i hiç hatmettin mi?
Hayır.
Etmedin. Kaçıncı sayfadasın Kur'an-ı Kerim'de?
Ee, hep ben camiye gidiyorum, o zaman hep böyle baştan başlıyorlar.
He, baştan başlıyorlar. Anladım. Hayırlısı olsun. İnşallah bir gün sana da hatmetmek nasip olur.
İnşallah.
O zaman şimdi benim merak ettiğim Ramazan kuşlarımız bize senin hakkında neler anlatmış, Sunay abimize soralım.
Ramazan kuşlarımız geldiler yine bu sabah imsak vaktinde camın kenarında oturdular. Hem Kur'an ayı hem konumuzla mukabele olunca dediler ki İsmail kardeşimiz çok güzel Nas suresini okuyabiliyor. Bu haber doğru mu, yanlış mı?
Evet, doğru.
Doğru mu?
Doğru.
Peki o zaman hem seyircilerimizle hem de buradaki arkadaşlarımızla paylaşmak ister misin?
Evet.
O zaman seni dinliyoruz.
Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerrin vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas.
Allahül azim.
Sadakallahul azim.
Tebrik ediyoruz seni İsmail. Allah razı olsun. Çok güzel okudun. Nas suresini de inşallah tüm arkadaşlarımız ezberlesinler. Gerçekten her bir surenin ayrı faydası var. Hem ruhumuza hem bedenimize çok önemli. Çünkü Kur'an şifadır. Yani hastaları iyileştirir. Allah-u Teala öyle buyurmuş bizlere. Evet, geldik yine son bölümümüze. Sevgili İsmail, bize güzel bir hediye getirmişsin. Bu hediyemizi bakalım hangi kardeşimize göndereceğiz? Senden bir isim çekmeni rica ediyorum. Bize okuyabilir misin ismi?
İsa.
Evet, Nijer'deki yetimhanemizde kalan İsa arkadaşımıza İsmail'in bu hediyesini Hasene Derneğimiz inşallah ulaştıracaklar. Evet sevgili İsmail'cim, çok teşekkür ederiz geldiğin için, bugün bizimle olduğun için. İnşallah yarın yeni bir arkadaşımızla ve yeni bir bilmecemizle sizinle görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun inşallah.
Hepinize hayırlı iftarlar çocuklar. Allah'a ısmarladık diyorum. Yarın görüşmek üzere.